Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. <clears throat> Bugün her zamanki gibi son çipimizle oynuyoruz. Son çipimizi bastık yine. Bakalım şans ne kadar bizden yana. Veya şansımız var mı? Ya sıfırlanacağız ya da 28,5 milyon yapacağız. Bu gidişle sıfırlayacağız gibime geliyor ama umarım sistem bize bir güzellik yapar ana.
Kendine çekem.
Çek ya. Misyon sordum masa sağlam mı diye cevap vermedi. Umarım sağlamdır. Ki sağlam da görünüyor ama. Şu okey nereye vermiş çözemedim ya. He, 11'lere vermiş tamam. Ana. Tamam ana canım olaya ana. Bu el gitti. Bu el şu misafirden bir kafa yemezsek iyidir de şu Mehmet sallıyor. Gerçi taşların çoğu çıkmış. Çift vermese bari. Bak çift kaptırdı ya. Abi bu adamlar nasıl oynuyor? Hala anlamış değilim ya.
Boşu boşuna çift kaptırdı ya. Misafir de okey'e çıkmamışa koydu. Çıkmış mı? Ya gerçi bizdeydi kırmızı 12'li. Abi boşu boşuna çift kaptırdı ya. Bir herkes açtı, biz açamadık bak ilk elde. Ah be, bir de sahte okeylerimiz. Gerçi sahte okey'e gerek yok. Şu an çift açsalar elimiz bitik ya. Bizim bayağı bir benzer çekmemiz lazım. Ne atsak ki ya? Bak şu per. Şunlar şöyle. Şimdi biri çift açsa elimiz garanti bitiyor. Hatta birliğe ikiliye direkt okey atıyoruz ama kimse açar mı acaba çift ya? Adam 150 açtı. Valla umudum var da dedim belki çift falan açar. O da açmadı. Bak bunu alsak bitiyor muyuz? Açamıyoruz ki. Abi ne atsam şimdi? Şunu atayım mı acaba? Kırmızı 7 işlek. Bize 9'lu atar mı bu ya? Şşş. Lan şu kırmızı 7 başıma bela oldu ya çifti.
Mecbur böyle yaptık. Belki bize küçük sallar diye. Bak şunu alsak bitemiyoruz ya. O 9'luyu atmasak bitiyorduk normalde ama yapacak bir şey yok. Şu an elimiz bitik. Şu kırmızı yediler işlek olmasaydı okey'e dönerdim ya. Çünkü ikisi gidiyor. Mecbur şey olacak. Benim adama işlek atmam lazım okey atmak için. Kadın da bize birli ikili atar mı o da meçhul. Abi artık el gelse direkt açacağım. Riske atmayacağım diyeceğim de. Sıkıntılı. Ah be, başka 9 yok muydu be? Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa var ya çok güzel olur ya. Of, çektik. Abi aç direkt. Hiç riske atmaya gerek yok. Aslında biz de mi sallasak ya? Misafir sallıyordu. Aç kaç da yapmak istemiyorum açıkçası ya. Zeynep'in eli iyi gibime geliyor.
Allahu Ekber Allah.
Orhan, Erhan, Ahmet. Açım orada bejim kurunu. Cahire bekle. Var Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Bu oyun çok çekişmeli geçecek belli oldu. Açıkçası büyük de sallamak istemiyorum. Bak ya. Çünkü biri açarsa bu büyüklerin işlek olma ihtimali var. Bir yandan da bire bitse çok sayıyoruz. Bak mesela ben bu taşı alırım. Alırım tek taşa, şöyle iki taşımız var ama biz sarı 11'li ya da siyah 12, siyah 12 çekersek bitiyoruz. Kimse açmadan bitebilirsek var ya çok mükemmel olacak ya.
Mehmet yine umarım yanlış oynamazsın. Şöyle Mehmet Sarı 11 ile siyah 12 işlese var ya, misafir de açmasa biz bir bitebilsek güzel olacak. Çünkü misafirle aramızda 54 sayı fark var. Adam çift açtı ya. Tüh. Yani biz bu eli açmasak bizim kafa atma ihtimalimiz vardı. Ama riske de atmak istemedim açıkçası. Misafir açtı, kafa attı büyük ihtimalle. Oha ya, oha, 190 sayı neymiş o. Şu misafirlerdeki şansa bak arkadaş ya. Adamın kaç milyon çipi var? 595 milyon çipi var bir de. Evet, çiftine tüküreyim senin ben. Şöyle bir sahte okeyimiz de olsaydı var ya güzel olurdu ama. Şimdi bizim çiftimiz açık. Seride bir taşı açıyoruz. Ve çek.
Baba bu burada.
Ahmak gerken. Bu oyun çok çekişmeli gidecek ama kim kazanacak merak konusu. 828, 50, 656. Şöyle yandan bir taş atsa direkt alıp açacağız ama atmıyor ki. Bak sahte okey çektik, güzel. Şöyle 102 açalım bence ya. Bu elde Zeynep bitse var ya çok güzel olacak da işte yok. Evdeki hesap çarşıya uymuyor maalesef.
Hadi Mehmet bir kafa at be. Çok güzel. Şimdi bak biz bunu indirsek C6 bu bize atmaz. İndirmeyelim, belki atar, belli olmaz. Şu Mehmet çifte gidiyor. Bariz ortada ama. At bize Zeynep bir üçlü, bir siyah altılı. Onlu at. Ona mavi altı çektik be. Bak biz bu adam çifte gidiyor. Şu kırmızı üçe atalım. Belli olmaz, belki alır. Çifte açar. Çünkü bu taşların hepsi çıkmış. Siyah 4 çıktı mı bilmiyorum da kırmızı 3'ü hiç görmedim. Almadım. Ana cara ez video vatkeşim xamam gerin. Misu bu el açmasa iyi ya. En azından bu el açmasın. Bir 200 yese iyi olacak. Şu sayı farkı kapanır. Ya hadi Misu da. Hadi Zeynep. Hadi Zeynep bir kafa at. Zeynep'in kafa atması bizim çok işimize gelir. Umarım atmıştır. Atamadı. 24 sayısı kalmış ya. Bize hiç el gelmemiş ya. Şöyle 3 4 5. Şunu da alırsak 6. Şöyle 6 çifti aç.
Zeynep'ten kafa bekledik. Bir türlü bir kafa atamadı ya.
Hayır kedi bol konan. Kişmiş
Şöyle bir çift daha çekseydik var ya güzel olurdu ya. En azından sayıdan düşerdik. Ah be.
Pire kostum ya. Wanyo datarak ya.
Zardan düşelim abi. Şu misafir bu elde açmasa çok çok güzel olacak. Hadi Zeynep ya bu el bari kafa at ya. Sayı farkı kaç? 54, 77, 852, 858. Ah sarı 10 çektik. Al sana sarı 10. At bir kafa Mehmet. Biz 12'li atmıştık değil mi? İlk elde attık hatta. Hadi Miso açma. Bu misafir bizim inadımıza mı yavaş oynuyor anlamadım ya. Konuşamadım da. Bak adam son saniyeyi bekliyor. Bak şu iki taşımız gidiyor. Daha kafa atma Zeynep. Daha kafa atsan ne işe yarar? 72 sayı var elimizde. Çekemedik abi bir işlek falan bir şey. 50 sayıdan az yiyemedik ya dedim. Belki 50 sayıdan az yeriz ama.
Sistem her şeye bu saatten sonra vereceğin ellere bağlı. <clears throat> Gene çift vermiş ya. Gene 4 çiftimiz var. Seri açma ihtimalimiz o da zor. Şöyle bir kırmızı 11'e tek açarız ama gelir mi acaba? Sarı 13'e de açıyor sanırım. Kırmızı 3 değil ya. Kırmızı 3 ne alaka ya? Abi şimdi çift gelse çift açsam o da ayrı bir sıkıntı. Ama şu an çiftimiz açık ya. Nasıl, ne yapayım anlamadım ki. Çifti de bozmak istemiyorum açıkçası. Aç. Bu el açarız ya çekemezsek. Senin ta rengine tüküreyim taş. Şu misafir sanki çift gidiyor gibime geldi. Umarım bu el çekmeyiz, taşı çekersek üzülürüm ya. Abi kaldık son elde. Zeynep açarsa iyi olur ya. Belki işlek mişlek çıkar bize. Zeynep açtın ama hiç işlek vermedim be vicdansız. Yo yo vermiş, tamam, pardon. Pardon. Şu şuraya. Şu şuraya başka. Okey kırmızı 9. Okey onlara vermiş. Başka işleğimiz yok. Hadi bakalım, kaldık son ele. Evet, çok güzel gidiyoruz. Umarım son elde bozulmaz. 1, 2, 3, 4, 5. Abi şaka maka son 3-4 el sadece çift geldi ya. Alacağız ya, alıp sayıdan kaçalım. En azından ikinciliğimiz garanti olsun. Misafir kafa falan da atarsa <clears throat> ikinciliğimiz garanti olsun. Çünkü seri hiç sayı yok. Hiç açacak şeyimiz yok. Taşlarımız yok. Hepsi saçma sapan taşlar. Şu an misafir bitmediği sürece oyunu garantilemiş durumdayız.
Arkadaşlar tekrar sizlerden rica ediyorum. Abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Lütfen abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz. En azından emeklerimizin karşılığını alalım. Zeynep bir türlü bir kafa atamadı Zeynep ya. Zeynep bir kafa atamadın gitti be. Oo, siyah 8 attı. Her şey misafire bağlı. Şu an misafir kafa atarsa oyun gidiyor. Kafa atamazsa oyun garanti bizde. Siyah 9 attı. <clears throat> Açması bir şey değiştirmiyor. Kafa atmaması lazım. Kafa atarsa oyun gider maalesef. Heyecanla bekliyoruz şu an. Oha, 144 sayı gitmiş adama ya. Çift okey gitmiş hatta adama. Ya Allah'tan taş çekememiş. Taş çekseydi öperdi bizi çok fena.
Ne yapıyorsun?
Çok güzel. <clears throat> Son çipimizle girdik. İlk defa son çiple oynayıp kazandık ya. Ama çok çekişmeli geçti. Baksanıza. Misafir 3 el açamadı. O 3 elde açsaydı var ya, kaybediyorduk maalesef. Biz bir ilk el açamadık. Ondan sonra hep açtık ve oyunu kazandık. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Cümleten bol şanslar.